Evet arkadaşlar, Doktor Donate'de içinden geçme oyunlarını çok seviyorsunuz ve biz de kaydımızı yapıyoruz sizin için. Yine bir içinden geçme serisi. Yine hilecilere karşı bakalım neler yapabileceğiz. Hep beraber görüyoruz.
Team match, let's go.
Oğlum bunlar sürüyle geziyor lan.
The blue team has scored for the first time!
Dead.
The blue team is unstoppable!
Ne oluyor lan? Oha, üç kill'imiz var. Onu da ben almışım zaten. Dama çıkma başa çık. Ay ne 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 ne.
No mercy! Kill.
Onu da aldım da arkadaki vurdu ya.
Clear! Cover me!
Adamı havada patlattım.
Killing spree for the red team!
Havada bomba gibi patlattım adamı. Kardeşim şu elindeki pompalıyı bir bırak ya.
Target down! Reloading!
Sende hile mi var oğlum? Hileciler o pompalıyla oynuyor.
Dead!
Aha mesela bu. El Habib. El Habib. Hile işte arkadaşlar. Bariz hile. Ta oradan pompalı tüfekle kafadan vuruyor. beş yüz metreden. Beyler sakin olun ya. Bu ne oğlum?
Nice shot! Cover me!
Fena fena fena.
Expired!
Bu ne oğlum? Bize kim geldi lan? Bu takım sürekli ölüyor.
Target down!
The blue team is in the lead.
Oğlum bak beni kızdırmayın ha. Bize bir adam geldi. Takım sürekli ölüyor ya. Bizim öbür elemanlardan birisi çıktı.
Cover me!
Ha görüyorsun tabii değil mi? Oradan görüyorsun zaten. Ha şerefsiz.
Enemy down! Reloading! Nice shot!
Clear.
Sizin ağzınızı bir kırayım da hile açmayı görürsünüz. Hem hile açıyor bir de benim takım arkadaşımı şey yapıyor. Ee, tavalamaya çalışıyor. Ulan oğlum zaten hile açmışsın aptal herif. Al. Hileye bak. El harbi. Seni harbi var ya, Haribo gibi yiyeceğim oğlum seni. Evet, öne geçtik. Ulan hilelere karşı bile öne geçiyoruz ya. Hadi kardeş güle güle.
Expired. Cover me. Reloading. Nice shot.
Senin beynin gibi alayım da.
Cover me. Great. You're about to win.
Siktir git lan. İnek.
The red team doesn't have a lot of time left.
Clear. Reloading.
Göğe tava atacak. Mal herif. Tam mal ya bunlar. Oğlum otuz yedi olmuş. Hileyle oynuyorsunuz. Hala yedi fark yemişsiniz lan dangalaklar. Oh, bir de bombaya oturdu. Hadi şunu da bir al.
Expired.
Heh, sesleri çıkmadı şimdi. Sesleri falan kalmadı.
Target down. Blue team victory.
Hadi güle güle. yirmi bir kill dört asist. Hadi kardeşim. Şimdi kaybolun bir daha ayağımın altında. Öyle tavayla mavayla ayağımın altında gezmeyin. Doktor Meryem. Oo, Meryem ismini değiştirmiş. Doktor Meryem olarak değiştirmiş. Helal sana Meryem. Evet arkadaşlar, DoctorDonate sayfasında sizlere e, güzel bir e, içinden geçme yapmaya çalışıyoruz. Karşı takımda hile vardı gördüğünüz gibi ama affetmedik. Bakalım şimdi hangi takım gelecek? Bu takımı da öttürebilecek miyiz? Bu arada canlı yayından kayıt ettiğimiz için sohbet odasındaki arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz arkadaşlar. Yeni gelen kardeşlerimiz mutlaka yorum atmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Şu an canlı yayındayız. Yeterli sayıda kişi olduğunda U C ödüllü kostümler ve çekilişler yapılmaktadır. Bunu da hatırlatalım.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time.
Ne oldu lan? Adam çıkamadan öldü lan.
Enemy down.
Kardeş bir sakin olun ya. Ulan ya bir, bir şey oluyor. Bir deliriyorsunuz kardeşim, bir sakin olun ya. Ya ne var bu kadar delirecek yani?
Nice shot. Reloading.
Abi bir sakin olun ya. Allah aşkına ya.
No mercy.
İkisini de aldım. Bu arada arkadaşlarım S K S hilesinden bahsedeyim. Ee, son günlerde birçok kardeşim soruyordu. Şimdi S K S hilesi açanların birçoğunda kafa vuruşu var. Yani adam S K S'yi açıyor. Yere bile sıksa senin kafana değiyor. O yüzden S K S'yi alıp oynamalarının sebebi bu yani. S K S hilesi var birçoğunda. Ee, bundan dolayı da arkadaşlar bunlara da haberiniz olsun yani. Hani karşıdaki adam S K S ile her seferinde abi headshot vuruyor diyorsunuz ya. Onun sebebi bu. Headshot hilesini açıyor. S K S'yi de alıyor. Ne oluyor lan?
Target down.
Hıyar gibi sallanıp duruyorsun.
Killing spree for the red team!
Nice shot.
Yani olay bu. S K S'yi alıp da direkt kafadan, sürekli kafadan vuruyorsa. Şunu bir tut birader.
Killing spree for the red team!
No mercy.
Ne oluyor oğlum? Buraya kadar mı geldiniz?
Cover me.
Ben sizin ağzınızı bir kırayım o zaman.
Target down. Expired. No mercy. Reloading.
Sizin ağzınızı bir kırayım da.
Killing spree for the blue team!
Enemy down.
The red team is in the lead.
Hileye bak. Adama bak. Adam ölmüyor ki. Adam ölümsüz.
Expired.
Yürü git kardeşim. Yürü işine gücüne git ya.
Cover me.
Evet, iki kişi kaldık.
Takım arkadaşım muhtemelen hile var diye kaçtı. Sen bir git kardeş.
No mercy!
Sen bayağı bir sabırsızsın ölmekte. Sen bir hemen git. Sen de bir git geldiğin yere.
Enemy down!
He, şimdi teker teker toplamaya başlayalım. Sen de bir git kardeşim geldiğin yere. Hadi kardeşim hadi. Az önceki salaklar sandınız değil mi bizi? Oğlum ben yalnız başıma da yenerim lan sizi. Siz kimsiniz oğlum?
Kill!
He? Az önceki salaklar sandınız değil mi bizi? He? Hadi gelin bakalım, dört kişisiniz hadi. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, adamlar oyun oynamayı bilmiyor. Oyun oynamayı bilmeyen beceriksizler.
Dead!
Tamam.
Reloading! Expired!
Oyun oynamayı bilmeyen dangalaklar.
Cover me!
Hileyi açıyor böyle. İki kişiyiz ha. İki kişiyiz, adamlar dört kişi. Arkadaşlar.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ve gelemiyorlar. otuz dört otuz dört. ikiye karşı dört oynuyoruz. otuz dört otuz dört. Adamlarda hile var.
Be careful! You're losing the game!
The blue team doesn't have a lot of time left.
Reloading!
Ya oğlum sen de artık ölme ya.
Expired! Nice shot!
Bizim eleman da çıksa ben alacağım oyunu. Bizim eleman gidip gidip ölmese.
Red team victory!
Allah'ın dangalakları size. dörde karşı iki arkadaşlar. yirmi iki kill, üç asist. Bizim eleman gidip gidip ölmese bu salakları yine geberteceğim hepsini ama e, bizim eleman yine maalesef gidip gidip öldü. Ama gerçekten de güzel ezdik yani adamları. E, bizim öbür iki adam zaten toplamda otuz üç kill, dört kill almış. Bizim öbür iki adamın yüzünden oyun bitti yani.
İşte bu salaklara karşı arkadaşlar diyecek bir şey yok. Adamların oyunla hiçbir alakası yok. Hileyi açıyorlar, geliyorlar. Tamam. Bunların oyunu bu işte. Gördüğünüz gibi. Evet, içinden geçmenin son maçını atalım. Bakalım hangi hilelere geleceğiz. Yani hilesiz oyun var mı? Yok arkadaşlar. Hilesiz emülatörde oyun kalmadı. Zaten mobilde de kalmadı. Ama e, dediğim gibi artık bundan sonra hilelere acımak yok kardeşim. Hilelere acımak yok. İçinden geçmeye devam. Bizim öbür iki kişi çıkınca adamlar ne oldu? Adamlar öttü. Bülbül gibi öttüler.
Team match, let's go.
E, hilesiz maç yok arkadaşlar. Hilesiz maç kalmadı. Ama sıkıntı değil. Biz alışkınız zaten.
The blue team has scored for the first time!
İkisini de alıyorum. Çok ince bir vuruş. Bak nasıl kaçtı ya. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi nasıl kaçtığını?
Enemy down! Reloading!
Çok pis aldım ya çocuğu. Seni de alacağım. Şu hile arkadaşlar. beş Omar hile. Ta oradan önümdeki adam beni öldüremiyor tek mermiyle. Adam beni ta kendi sahasından öldürüyor.
Killing spree for the blue team!
Bizim için önemli mi? Önemli değil. Zaten hileleri öttürmek için buradayız. yedi Omar, beş Omar. Hileyi açan gelmiş abi. Işığı gören gelmiş. Bak iki kişiyi oradan. Sen bir öl kardeş sen.
Expired! Cover me!
Gerçekten de biraz sıkıntılısın. Hayırdır la, benim burada olduğumu nasıl anladın lan? He? beş Omar. Direkt kafadan. Direkt kafadan vuruyor. Alacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Bu hilecilere bu oyunu ben bırakmam.
Reloading! Target down! No mercy!
Abi ne biçim öldürüyor ya.
Target down!
Ama ben de çok pis öldürüyorum. Bizim aptal beni öldürdü. Bizim geri zekalı.
The blue team is in the lead.
Clear.
Dikkat edin arkadaşlar, beş Omar sol tarafta sürekli öldürüyor ve hep kafadan vuruyor. Yani öyle bir bariz hile ki adam sürekli öldürüyor ve hep kafadan vuruyor.
Kill. Cover me.
Bak bana sıkıyor bak.
Enemy down.
Ne yapıyorsun lan, burada saklanıyor mu hıyar?
Nice shot. Kill.
<laughs> Çocuk şekilden şekile girdi. Şunu bir tut bakayım. İn lan oradan aşağı. Kerata. Sana kim dedi oraya çık diye. Evet, otuz bire yirmi iki ezmeye devam. Ezmeye devam kardeşim. Ezmeye devam.
Nice shot.
on sayı fark attık. Artık bundan sonra istedikleri kadar hile açsınlar. Oyunu vermem. Oyunu vermem yani. Bitti bunların işi.
Great.
Oo, pis oturdu.
The blue team is
Clear.
Onu da alıyorum.
about to win.
doksana takacağım. doksana. Aha, doksana taktım. Evet arkadaşlar, otuz yedi yirmi altı doksana taktım. on yedi leş var. Şuna bir otur kardeşim. Şuna bir otur yavrum. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bir kendine gel lan.
Blue team victory.
Hadi yallah. Yallah şoför yallah. Ne bekliyorsun? Evet arkadaşlar, bu arada O Ses P U B G'ye hangar yapmamı istiyorsanız, yani bir taraftan gebertip bir taraftan şarkı türkü söylememi istiyorsanız bu videomuzun altına yorumunuzu atın. Bir başka canlı yayında, bir başka O Ses P U B G Türkiye veya hangarda ya da içinden geçme serisinde görüşürüz. Bu seferlik hangarda içinden geçme yaptık. Ranklarımız akşam yayınlarında devam ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Hadi eyvallah arkadaşlar. Ulan adamları var ya mahvettik ya. Şu salağa bakar mısınız? on beş kilo almış. Bunun yüzde doksanı zaten hile. Aptal herif. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hadi eyvallah.